Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Karaca'dan aldığım siyah granit 13 parça tencere setinin kutu açılımını yapacağız. Hepimiz şöyle. Gerçekten <laughs> bayağı büyük. Evet, içinde şu şekilde bir küçük sahan tavası var. Daha sonradan şöyle cam, yani bu iki tencereye de olacak şekilde, hatta şunu da açayım. Şu şekilde gayet derinliği güzel küçük bir tencere. Tencerenin genel boyutu biraz küçük. Bu da kapağı şu şekilde. Ama şöyle hafif de, çok ağır da değil. Bu arada bunun litresi 2.2 litreymiş ve 18 santimmiş bu tencerenin. Şu da kapağı şu şekilde. Gerçekten katman katman bir kutusu var. Evet, bu da diğer tencerenin kapağı. O da cam. Ve şu yanlarında şu üç noktada bir tümsek bir çıkıntıları var. Bu da tencere kapağı kapandıktan sonra hiç olmadan hava kalacak yerinin olması için. Şu şekilde büyüklükte bir tencere var. Bunun da 3,5 litreymiş ve 22 santim. Şu şekilde. Gayet hepsi çok şık. Bu da bunun kapağı şu şekilde. Evet. Bu da diğer büyük tencerenin. Bu da diğer büyük tencerenin kapağı.
Bu da büyük ihtimal pilavlık ve yemeklik tenceredir. Bu da 3.4 litre ve 26 santim çapı. Şu şekilde. Kapağı da bu şekilde. Ve tencere olarak son olarak da şu şekilde bir tavası var. Tava gayet sağlam duruyor şeyleri falan. Bu da 2.2 litre ve 26 santim çapı. Büyük ihtimal şunun kapağıyla da olur diye düşünüyorum. Ha, evet. Bu kapak ikisine de oluyormuş. Koyacak yer bulamadım. Ve son olarak da içinde diğer parçaları, mutfak araç gereçleri. Şu şekilde. Bu şekilde. Hepsinin böyle çok güzel bir rengi var. Bu süzgeci. Bu salata kaşığı. Bu küçük olan kaşık. Bu da çorba kepçesi. Böyle söyleyeyim. Şu şekilde. Bu da spatula. Şu şekilde 5 tane de araç gereç içinde. Ben bu tencere setini ne kadar almıştım? İndirimden almıştım yine. Karaca'nın indirimi vardı. 700 TL'ye almıştım. Aynen. Yani bundan ortalama 4-5 ay önce falan almıştım. Şu an fiyatı ne kadar bilmiyorum. İki renk seçeneği vardı. Bir siyah benim aldığım gösterdiğim size. Bir de pembe rengi vardı. Bu şekilde iki tane. Bu videoda göstereceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.